farkı da temel kavramlar noktasında öğrenmiş olduk. Peki sanat sosyolojisi ne demek arkadaşlar? Buna baktığımız zaman toplumsal yapının önemli bir parçası olarak sanatı ele alan ve yaşanılan toplumsal süreçlerin sanatı nasıl etkilediğini ve sanatın da bu toplumsal süreçleri nasıl etkilediğini konu alan alana sanat sosyolojisi diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde estetiğin temel kavramlarını bir kenara bıraktığımıza ve öğrendiğimize göre felsefe açısından. Bu şekilde estetiğin temel kavramlarını bir kenara bıraktığımıza göre şu soruyu sorabiliriz. Bir eserin sanat eseri olması için ne gereklidir? Hangi özellikleri taşıması gereklidir? Arkadaşlar bir eserin özellikle sanat eseri olması için bir defaya mahsus üretilmiş olması lazım. Yani bir defada üretilmiş olması lazım. Seri üretimi olan bir şey sanat eseri olamaz. Çünkü özgün olamaz, biricik olamaz. Sanat eseri sanat için üretilmelidir. Herhangi başka bir amaca yönelik olmamalıdır. Az önce de söyledik zaten. Sanat, sanat için yapılmalıdır diyebiliriz bu noktada. Para kazanmak ya da başka bir menfaat için yaptığımız zaman, yapıldığı zaman bu üretime sanat eseri diyemiyoruz. Sanatçı, eser ve alımlayıcı, yani eserin karşısında duran, onu gören, onu algılayan bizler. Alımlayıcının kendiliğinden ortaya çıkan uzlaşısının sonucu olarak sanat eseri oluyor aslında. Yani sanatçı, eser ve alımlayıcı üçgeninde kendiliğinden ortaya çıkan bir uzlaşı var. Evet, sanat eseri sanat eseri olarak orada, alımlayıcı onu sanat eseri olarak değerlendiriyor ve sanatçı da onu sanat eseri olarak üretmiş oluyor. Bu noktada işte o ürün sanat eseri olarak değerlendirilebiliyor. Aynı zamanda sanat eseri üretildiği anda değil, çok daha zaman sonraları da sanat eseri olmak özelliğini taşıyabilme durumunda. Yani Dostoyevski'nin yazdığı o edebi sanat eserleri mesela sadece o ana, o zamana yönelik bir sanat eseri değil. Üzerinden yıllar yıllar geçmiş olmasına rağmen biz hala o ürünlere sanat eseri gözüyle bakabiliyoruz. Nitekim Rönesans döneminde yapılmış tablolara bugün hala sanat eseri olarak, sanat eseri gözüyle bakabiliyoruz. Bu noktada işte mesela müzik anlamında düşünebilirsiniz.
Gerçekten bugün dinlediğimiz ve bizi keyiflendiren mesela bazı şarkılar gerçekten sanat eseri olup yüzlerce yıl sonrasına taşınabilir mi? Bu soruyu sormanızı istiyorum kendinize. Sizin sanat tanımlarınız neler? Ben bunu merak ediyorum. Mutlaka bizlerle sanat tanımlarınızı ya da sanata yaklaşım tarzlarınızı yorumlar kısmında paylaşırsanız sevinirim. Şimdi evet, bir sanat eserini sanat eseri yapan özellikleri de anlattığımıza göre neye geçebiliriz arkadaşlar? Hemen felsefe anlamında sanat nedir peki? Yani felsefe perspektifinden baktığımız zaman sanata ne diyeceğiz? Bu konuda bazı yaklaşımlar var arkadaşlar. Bazı farklı kuramlar var. Kimisi taklit olarak sanat diye incelemiş. Kimisi sanatı yaratma kuramı altında işlemiş. Yani yaratma olarak sanat demiş. Kimisi de sanatı oyun olarak görmüş arkadaşlar. Oyun olarak sanat demiş. Şimdi isterseniz taklit olarak sanattan başlayalım. Sanatı bir model alma etkinliği olarak görüyor arkadaşlar bu taklit kuramı. Aristoteles ve Platon, özellikle Platon bu anlamda çok önemli bir noktada. Çünkü var olanı, asıl olanı kopya etmek olarak görüyorlar sanatı. Yani bir şey yaratmaktan ziyade var olanı kopya edip onun taklidini yapmaktır diyor sanat. Özellikle Platon. Platon biliyorsunuz zaten güzel ideası diye bir ideası var ve o güzel ideasına uygunlaştıkça, ona yaklaştıkça diyor sanat, sanat olabilir ancak. Aristoteles'e göre ise sanat bir imkanı, yani bir potansiyeli açığa çıkarmaktır. Dolayısıyla burada mimesis kavramı önemlidir. Mimesis kavramı basit bir taklidin aslında ötesinde bir kavramdır. Yani basit bir taklidin ötesinde bir girişimden bahseder mimesis. Bu bir imkanı ortaya çıkartma işidir. Yani sanat Aristoteles'e göre bir imkanı ortaya çıkartma işidir. Ve Aristoteles'e göre hayatın her alanında olduğu gibi sanatta da bir matematik vardır arkadaşlar. Ona göre güzel olan her zaman için orantılı olandır. Demek ki bir ahenk, bir orantı, düzen olmalı güzel olan her şeyde. Bizim güzel dediğimiz her şeyde bunlar olmalı. Dolayısıyla Aristoteles'te sanat ruhu arındırmanın, dinginliğe ulaşmanın yoludur diyebiliriz. Yaratma olarak sanata baktığımız zaman en önemli temsilcisi olarak Kros'u görebiliriz.
Bu sanat görüşü daha çok idealist sanat görüşü olarak bilinir arkadaşlar. Doğa yalnızca sanatsal malzeme olarak vardır. Yani biz sadece onu taklit ederek bir yere varamayız. Bu malzemeyi herhangi bir şekilde bir araya getirmek de sanat eseri oluşturmaz diyor Kraus. Onları olması gerektiği gibi bir araya getirmek lazım. Yani onları herhangi bir şekilde bir araya getirmekten ziyade onları olması gerektiği gibi bir araya getirmek lazım. Ki bu güç de yalnızca sanatçıda vardır arkadaşlar. Sanatçı sahip olduğu keskin öngörü, sezgi, algılayış, yetenek, duygu, heyecan, ilham gibi faktörler sayesinde doğadaki malzemeden güzeli yaratır. Yaratma olarak sanat dediğimiz, yaratma kuramı dediğimiz şey aslında budur arkadaşlar. Sanatçı bu noktada hayal edebildiği kadar aslında sanatçıdır. Çünkü yaratmak için bir hayal gücüne ihtiyaç vardır. Dediğimiz gibi doğanın bize verdiği şeyler yalnızca bir malzemedir. Taklit yoluyla yapıyor olsaydık o zaman hepimiz sanatçı olurduk, değil mi? Hepimiz taklit ederdik doğadakini ve herkes sanatçı olurdu. Fakat bu görüşe göre sanat ürünleri sadece taklitle olmaz. Aynı zamanda sanatçının az önce bahsettiğimiz gibi öngörü, sezgi, algılayış, yetenek, duyu gibi faktörleri bir araya getirerek bir şey yaratması gerekiyor. Evet, yaratma kuramından da kısaca bahsettikten sonra oyun kuramına geçebiliriz arkadaşlar. Oyun kuramında insan Schiller'e göre, Schiller özellikle bu kuramın temsilcisi olarak karşımıza çıkıyor. Schiller'e göre insan oynadığı sürece tam insandır arkadaşlar. Oyun olarak sanat anlayışı sanatla oyun arasında bir takım temel benzerlikler kuruyor ve bu noktadan sanatı açıklamaya çalışıyor. Oyun oynayan çocuklar nasıl ki oyun oynadıkları esnada gerçeklikten, realiteden uzaklaşırsa sanat etkinliği de diyor Schiller, insanı, sanatçıyı realiteden uzaklaştırır. Nasıl ki oyun oynayan çocuklar için oyundan başka bir amaç yoksa, sanatçı için de sanat yaparken sanattan başka bir amaç yoktur diyor. Hem oyun hem sanat kişiyi rahatlatır ve stresten uzaklaştırır bu noktada.
Schiller'e göre az önce de bahsettiğimiz gibi sanat herhangi bir menfaat için yapılmaz, yarar güdülmez sanattan. Her ne kadar sanatla oyun arasında benzerlikler olsa da arkadaşlar bazı noktalarda sanat oyundan ayrılır. Hangi noktalarda ayrılır? Sanat oyuna göre daha duygusal, daha karmaşık bir kurgusal yapıya sahiptir. Schiller'e göre sanatta insanın özgürleşmesi aklın, duygunun önüne geçememesinden kaynaklanıyor. Hani az önce dedik ya, insan tıpkı çocuğun oyunda özgürleşmesi gibi özgürleşiyor. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? İşte insan sanatta kesinlikle aklın duygunun önüne geçmesine izin vermediği noktada özgürleşiyor diyebiliriz bu kurama göre arkadaşlar. Peki kısaca şimdi bir de estetiğin yani sanat felsefesinin temel sorularına bakalım. Bu sorulara tek tek bireysel olarak yanıt verebilirsiniz. Ben şimdi müfredata yönelik
Bu soruların hepsine verilmiş yanıtları felsefe tarihinden çekip çıkartsam burada yaklaşık 30 saatlik falan bir video çekmem gerekir.
ama temel soruların ne olduğuna dair bir fikriniz olması açısından bu soruları da burada görmenizi istedim. Güzellik nedir? Bunu sorar sanat felsefesi. Güzeli güzel yapan faktörler nelerdir? Güzellik onu algılayan özneden bağımsız bir değer midir? Yani güzellik benim gözümde midir? Yoksa onu algılayan özneden bağımsız olarak bir değer midir? Yani biz romantik olduktan sonra dağlar güzelleşti diye bir cümle var. Gerçekten öyle mi? Dağlar biz romantik olmadan önce güzel değil miydi? Ya da güzelliğin on para etmez bendeki bu aşk olmasa diyen Aşık Veysel'e göre o zaman güzelin algılayan özne dışında, algılayan özneden bağımsız herhangi bir değeri yok. Değil mi? Bu tarz gündelik hayatımızda kullandığımız deyişleri, sözleri estetik felsefesi anlamında değerlendirebilirsiniz. Sizin de mesela bu iki örneğe benzer örnekleriniz varsa mutlaka yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Sanat nedir? Neye sanat diyoruz? Sanat eseri nasıl oluşuyor? Oluşma sürecinde sanat eserini etkileyen faktörler neler? Sanat eserine duyulan estetik tepkiyle doğadaki güzele karşı duyulan estetik tepki arasında ne gibi bir fark var? Mesela az önce dediğim gibi Rönesans döneminde yapılmış çok harika bir tablo karşısında duyduğumuz estetik tepki, o takındığımız estetik tavırla harika bir gün batımı karşısında takındığımız estetik tavır geliştirdiğimiz estetik tepki aynı mı? Aynı değilse bunlar arasında ne tür farklar var? İşte bu soruları sanat felsefesi yani estetik alanı soruyor arkadaşlar. Dediğim gibi yine size bir paragraf verilir ve bu paragrafta diyelim ki sanat eseri nasıl oluşmuştur? Ya da güzellik onu algılayan özneden bağımsız bir değer midir sorusunun cevabı niteliğinde upuzun bir paragraf görürsünüz ve soruda size şunu sorar. Bu paragraf aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt olarak verilmiştir? Ya da bu paragraf aşağıdaki felsefenin alanlarından hangisine ilişkin bir soruya ait cevap olabilir? Bu tarz soruları çözebilmeniz için özellikle felsefenin alanlarına ilişkin temel soruları bilmeniz çok faydalı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, estetik biliyorsunuz güzellik kavramı olmazsa içerisinde olmaz. Estetiğin en önemli kavramı güzellik kavramı. Dolayısıyla güzel nedir sorusu da sanat felsefesinin içerisinde büyükçe bir yer tutan soru. Hemen güzellik problemine, filozofların yaklaşımlarına kısaca bir değinip hatırlayalım. Siz zaten daha geniş çaplı araştırmalarınızı mutlaka kaynak kitaplarınızdan yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Platon için güzellik zaten ideadır. Platon için birçok şey aslında idea. Zaten güzel ideası diye bir şey var. Bu dünyadaki güzel dediğimiz şey de o güzellik ideasına yakın olan, yaklaşabilendir. Sanatta güzel ideasını taklit etmektir. Bu yüzden taklit gerçeğe ne kadar uygunsa o oranda güzel olur diyor Platon. Aristoteles içinse güzellik ahenktir arkadaşlar. Orandır, düzendir, sınırlılıktır. Yani altın oran aslında Aristoteles için güzel. İnsanın çünkü algı ve kavrayışı sınırsız değil. İnsanın algı ve kavrayış sınırlarını aşan hiçbir şeye biz güzel diyemeyiz. Dolayısıyla Aristoteles için bu noktada ölçü çok önemli. Evet, yeni Platoncu bir filozof olan Plotinos içinse güzellik tanrısal aklın evrendeki ışımasıdır, yansımasıdır. Madde tanrısal akıldan pay almazsa çirkindir. Yani tanrısal akıl dediği de ne aslında? Burada idea. Eğer madde, yani dünya üzerindeki şeyler o tanrısal akıldan pay almazsa kesinlikle güzel olamaz, çirkin olur diyor. Aslında Platon'la çok benzer şeyler söylüyorlar diyebiliriz. Hegel içinse güzellik mutlak ruhun duyularla kavranabilen görünüşleridir. Hegel'in biliyorsunuz mutlak ruh kavramı çok önemli. Yani her şeyin ilkesi olan, İdeanın duyularla görünüşüdür. Burada da biliyorsunuz Hegel idealist bir filozof zaten. Diyalektik idealist bir filozof. Diyalektik idealizm felsefesi üzerine felsefesini kurmuş bir filozof. Bu anlamda Hegel'in de ideanın duyularla anlaşılması noktasında güzel tanımını yapmasına şaşırmıyoruz. Kant'a göre ise güzel, çıkar gözetmeksizin hoşlanmanın nesnesidir. Az önce dedik ya, herhangi bir menfaatimiz olmadan yaklaştığımız zaman sanat sanat oluyor. Kant için de güzel, çıkar gözetmeksizin hoşlanmanın nesnesi. Yani benim herhangi bir çıkarım yok ama karşımdaki nesneden hoşlanıyorum. Bu noktada ben ona güzel diyebilirim. Güzellikte herhangi bir şekilde pratik bir amaç güdülmeyen bir düzen vardır diyor Kant. Filozofların en temel anlamda güzellik problemine verdikleri cevapları da işledikten sonra estetik yargıların yapısıyla ilgili konuşup videoyu bitireceğim. Estetik yargıların yapısı özneldir arkadaşlar. Estetik yargılar insandan insana göre değişir. Yani subjektif bir yapı sergilerler. Çünkü benim beğendiğim başka birisine göre güzel olmayabilir. Ben barok dönem sanattan hoşlanıyorumdur. Öbürü başka bir sanat akımından hoşlanıyordur. Değil mi? Empresyonizmden hoşlanıyordur. Başka bir şeyden hoşlanıyordur. Dolayısıyla sanat yargıları insandan insana göre değişir. Şimdi estetik yargıların yapısı insandan insana göre değişir dediğimiz noktada ortak estetik yargıların olup olmadığı sorusu da soruluyor felsefede. Yani hiç mi ortak estetik yargı yok sorusu soruluyor. Ona gelmeden önce güzel kavramını az önce bahsettiğimiz gibi değerini kendinden mi alıyor yoksa bizim ona yüklediğimiz bir anlamla mı güzel güzel oluyor sorusu da felsefede çokça sorulmuş ve tartışılmış bir soru. Bu noktada felsefe tarihinde filozoflar ikiye ayrılıyor. Bir tanesi diyor ki tabii ki güzel kendinde güzeldir. Yani biz onu güzel bulsak da bulmasak da o güzellik değerini kendinde taşır. Öznelci yaklaşımına bakan filozoflar içinse güzellik bir yüklenen değerdir. Yani biz onu güzel görmüyorsak o herhangi bir şekilde güzellik niteliği taşımıyordur. Dolayısıyla ortak estetik değer yargıları yoktur diyor öznelci kesim. İşte ortak estetik yargılar yoktur Çünkü herkes için her sanat eserine yüklenecek yargı farklıdır, yüklenecek değer farklıdır. Dolayısıyla herhangi bir şekilde ortak estetik yargılar söz konusu değildir diyen bir görüş var. En önemli temsilcisi de az önce sanatın bir yaratım olduğunu söyleyen Croce olarak gösterebiliriz. Peki ortak estetik yargıların var olduğunu savunanlar bunu nasıl savunuyor? Diyorlar ki güzellik nesnelerde farklı derecelerde vardır ve biz onlara yüklediğimiz değerlerle onlar güzel olmaz. Zaten kendisinde bir değer olarak güzelliği kendi içerisinde barındırır. Yani örneğin Selimiye Camii dünyada hiç kimse kalmasa, ona güzel diyecek hiçbir insan bu dünyada artık var olmasa, güzel olmaya devam etmez mi? Sorusunu soruyorlar. Bu noktada işte aslında eder değil mi? O olduğu gibi durmaya devam eder. Çünkü bugün bizim güzel dediğimiz haliyle durmaya devam eder. O zaman o yine kendinde bir değer olarak güzelliği içerisinde taşır diyor nesnelci filozoflar. Platon, Aristoteles, Hegel, Kant bu ortak estetik yargıların olduğu fikrinde mutabıktırlar arkadaşlar. Bu noktada Kant bu güzeldir derken aslında diğerlerinin de onu güzel bulmasını istediğimizi söyler. Yani biz bir şeye bu güzeldir dediğimiz anda aslında herkesin de onu güzel bulmasını istediğimiz için bu yargıya varıyoruz diyor Kant. Ama aynı şey Kant'ta hoş güzel ilişkisi açısından bu şekilde gerçekleşmez. Çünkü benim hoş bulduğum bir şeyi bir başkası hoş bulmayabilir. Ama güzellik söz konusu olduğu zaman değer yargılarımız ortaktır arkadaşlar. Çünkü güzellik a priori'dir diyorum ve sanat felsefesiyle ilgili olan videomuzu bu noktada bitiriyorum. Sanat felsefesiyle ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Belki de bu alanların içerisindeki bazı sorularla ilgili daha detaylı videolar çekebiliriz. Ama bu noktada işte sizin kafanızdaki soru işaretleri çok önemli. Mutlaka bunları benimle yorumlar kısmında paylaşın. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala mutlaka diğer videolardan haberdar olabilmek için abone olun ve bir iyilik yapıp videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.